Evet, buzdolabının peteğine bıçakla delinirse ne olur? Şu anda gördüğünüz gibi tam buradan bıçakla delinmiş. Oldukça zor bir işlem. Kaynak olması lazım. Kaynak olduktan sonra tekrar hava basılıp vakumlanıp ilaçlanması lazım. İçeri su aldıysa ilaçlı suyun temizlenmesi gerekiyor bu arada. Şu anda bizim yapacağımız bu peteği kaynağını yapmak. Daha sonra da
Arkaya da biraz götürebiliriz Mustafa.
ilaçlanıp sistemi temizleyeceğiz.
Duydun mu? Yarım, yarım.
Evet, invertör bir motor. Çift kılcallı. Bu şimdi suyu çektiği zaten filtreye kadar gelmiştir. Şu an servis borusunu kestik ki ilaç basabilelim. Kılcalı temizlemek için, sistemdeki boruyu temizlemek için şu anda işlemimize başlayacağız. Gel tut. Şu şekilde bunu çekeceğiz. Düğmeye basma. Gayet bu hassas olması lazım. Yoksa bunu kırıldığı zaman komple petek sökülmesi gerekiyor. Evet, delik tam burada. Tamam, şimdi onu kaynağını yapalım. Görmüyor ki. Sen başka bir şey. Tamam, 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 tamam.
Şeyi biraz kullanayım. Yani o çok ince fazla tutmuş. Tamam bırak, bırak, bırak. Öyle.
Yaklaştır.
Oldu oldu. Hiç güzel oldu.
Tamam, tamam. Şimdi bir hava basacağız, bakacağız.
Ulan şimdi fazla tutmak buraya sana benim şey yaptım. Bilmiyorum.
Evet, şu anda kaynağımız oldu.
Var yani.
Şu an hava basıyoruz, içine basınç uyguluyoruz. Kaçak kontrolü yapıyoruz şu anda. Evet, şu anda herhangi bir kaçak gözükmüyor. Tamam, kaçağımız durdu şu anda. Şu an herhangi bir kaçak yok. Tamam. Havayı bıraktım. Tamam, kaynak işimiz bitti. Şu anda bir ilaçlayalım bunu. Kapat orayı. Kapat. Şu dolabı şöyle çevireyim.
Arabanın şey götürüyor, çanta alıyor.
Dur. Evet, şu anda filtremizi sökeceğiz ki hem ilaç temizliği olsun hem de bu zamanla bunun tıkanmalardan dolayı olan bir sistem varsa tıkanma riskiyle bu şekilde kapatmış olacağız. Yenisiyle değiştireceğiz. Çünkü bu su gitmelerde bu filtre %100 değişmesi gerekiyor. Değişmediği takdirde tıkanmalar olabilir. İçine çünkü su almış olabilir bu zaman. Şu anda filtremi söktük. Gördüğünüz gibi eski filtre, şu yeni filtre. Şu an yenisini takacağız. Eski filtreyi söktük. Şu anda ilaç emreyeceğiz ki sistemdeki o tıkanıklıkları açsın diye. Şu an bak bakalım. Şöyle bükmen lazım onu biraz.
Bunu bir değil mi?
Bükerek yap da. Elini kaldırma fazla. Bekle bir dakika. Bekle. Evet, çekiyor. Şu an ilaç tamamen çekti. Değil mi? Şu kılcanın ikisi şu anda açıldı yani, açık zaten. Bir sıkıntımız yok. Evet. Sistemimiz gayet güzel açık. Şu anda filtre bağlantısına geçeceğiz. Yeni filtremizi buraya takacağız. Daha sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz.
Alta doğru.
Tamam, dur sana.
Açmam.
Gaz 65 grama kadar dolduracağız.
Hortum takmadık daha.
Takma takma, ne yaptın?
Dur yanlış.
Keşke takma senin. Hadi iyi ya, saklığın iyi oldu.
Fazla mı doldurdum?
64'te de.
Motorun çalıştırarak hiç yapacağız değil mi? Basması için.
Şu anda 65 grama geldi.
Motoru takalım mı?
Evet, karşı ağzımız şu anda bitti. Makine bakım alıyor şu anda. Gayet güzel.
Çıkıyor mu?
Söküyoruz, evet. Şimdi takıyoruz. Az bir sıkırsın. Şu an komple buzlanmaya başladı zaten, görüyorsun. Petek sonuna kadar buzlandı. Şu anda üste gidiyor. Kaynak yerimiz burasıydı zaten.
Fan çalıştı mı?
Fan çalışır birazdan, şimdi çalışmaz. Çünkü sensör soğuğu algılayacak, fan öyle çalışacak. Evet, geri dönüş borusu da yavaş yavaş başlıyor. Evet, şu anda sistemimiz bu. Dolabımız yine bu şekilde. Sıfır ayarlı ve buzdolabı.
Olmaz ya.
Neyse, toplayalım bunu şimdi. Sistemimizi bu şekilde yerine oturtmuş oluyoruz. Şu an toplamaya geçeceğiz.
Biraz geri dur.
Evet, şu an tamam, gayet oldu. Soğutma geldi, her şey güzel. 4'e 18 ayarlandı.